Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan ve gördüğünüz gibi yine farklı bir video ile karşınızdayım. Yeni bir seri olma ihtimali var. Yani Flash oyunlarla ilgili bir seri olabilir. İsmi de ne olsun? Dünyanın en saçma isimlerini bulan bir insan olarak şimdi ilk gördüğüm şeyi yazmak istiyorum. Sığmadı. Kaydediliyor yazacaktım. Neyse, kaydedil. Bu da güzel bir isim. Hazırız. Oho. Bu iş böyle yapılır adamım. Hiç senin şişelerini vurmakla uğraşamayacağım. Evet. Çok hızlı bir başlangıç oldu aslında. Yani. Of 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 of. Evet, güzel. Tamam, hadi bakalım. Pardon kardeş ya, vallahi yanlışlık oldu. Hadi ho ho ho, hayır hayır hayır. Flash oyunlarının ilk serisi olarak çok saçma bir oyunla başladım. Oyunun linkini aslında aşağı koyayım. Evet, oyunun linkini de aşağı atarım. Çok uzun bir şey olmasını istemiyorum. 5 dakika 10 dakika bir şey. Hadi be. İki tane kardeş, iki tane vurabildim, ne yapayım ya. Oyunu bayağıdır oynamıyordum. Eskiden çok oynadım da. Hani bayağıdır oynamıyordum. Özlemişim ya. Shoot the nice. Bana niye atıyorsun it? Beni mi öldüreceksin? Abi üstümde kalmış bıçak ya. Oha, bunu da mı aldık? Oh yeah. Şaşırdım hani aylardır, hatta geçen seneden beri hiç oynamadığım bir oyun. Ama hani ilk oynayışımda böyle hayvani bir şekilde bitirdim. Bari save score diyelim de ben kaydetsin beni ya. Ben hangisiyim? Kardeş ben ismimi yazmadım mı lan? Hop, aşağı indik. Ben yokum ki burada. Neyse, fark etmez. Evet, şöyle hayvan gibi reklamını da yapayım şuralarını abicim. Neyse. Kısacık videoda bitti. Başka bir Flash oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.